Evet kıymetli kardeşler, sizlerin gıda hediyelerinizi burada ihtiyaç sahibi köylerdeki ailelere teslim ediyoruz inşallah. Kıymetli kardeşler, fadlan inşallah. Sizlerin bu kıymetli hediyenizi burada bu zor şartlarda, bu ot evlerde yaşayan ablalarımıza, kardeşlerimize bu yavruları hediye etmiş olduk. Gördüğünüz gibi burası bir ev. Bu eve bir tane hediyemizi bırakıyoruz.
Tamam.
İnşallah. Ablalarımız burada. Bir diğer de evde burada. Bakın. Bir tanesini de yine buraya bıraktık inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim kabul eylesin.
Evet kıymetli kardeşler. Dağıtımımız devam ediyor. Aynı köydeyiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Çok uzak diyarlara güzel hayırlar gönderdiniz. Bu güzel ihtiyaç sahibi ailelerimize sizleri vesile kıldı, bizleri de vesile kıldı. Sonsuz şükürler olsun. Tekrar tekrar buralarda inşallah bu kardeşlerimize ulaşabilmeyi bize nasip eylesin. Bu ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yaptığınız yardımdan dolayı hepinizden Allah gani gani razı olsun inşallah.